Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle çiçekli bitkilerde üreme, büyüme ve gelişme konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bitkileri kısımlarına göre çiçekli ve çiçeksiz bitkiler olarak ikiye ayırıyorduk çocuklar. Bitkiler hem eşeysiz üreme yapıyorlar hem de eşeyli üreme yapıyorlar. Eşeysiz üreme dediğimiz vejetatif üreme çocuklar. Vejetatif olarak üreme yapabiliyorlar hem de eşeyli ürüyorlar. Yani üreme hücrelerinin aktif rol oynadığı eşeyli üreme, anne ve babanın olduğu üremeden bahsediyoruz. Çiçekli bitkilerde eşeyli üremede üreme organları bitkinin çiçeğinde bulunuyor çocuklar ve çiçekte her iki üreme organı da aynı anda bulunabilir. Yani hem erkek organ hem de dişi organ aynı anda bulunabilir. Bu tip çiçeklere biz tam çiçek diyoruz. Bazılarında ise yalnızca erkek organ bulunabilir. Bunlara da yarım çiçek diyoruz. Şimdi çiçeğin kısımlarıyla devam edelim. Çiçek sapıyla başlıyoruz. Burada gördüğünüz kısım çiçek sapı. Hemen onun altında şöyle çanak şeklinde olan bir yaprak var. İşte biz buraya çanak yaprak diyoruz. Renkli olan yapraksa çocuklar taç yaprak olarak adlandırılıyor. Ve hemen burada gördüğünüz bakın bu erkek organ ve erkek organın başçık kısmında da polen taneleri, polen keseleri bulunuyor erkek organda. Ve şurada gördüğünüz yapıysa dişi organ, şu iç kısım. Dişi organında üst kısmına biz dişicik tepesi diyoruz. Buradaki polenin yumurtalığa hareketini sağlayan kısımda dişicik borusu çocuklar. Burada yumurtalıkları görüyoruz. Yumurtalar da dişi üreme hücresi. Çiçek sapı bitki ile çiçeği birbirine bağlayan kısım çocuklar. Hemen şurada bulunuyor. Onun hemen üstünde de çanak şeklinde çanak yaprağımız vardı. Çanak yaprak da tomurcuğu koruyor. Bitkinin içinde bulunan tomurcuğu koruyor ve yeşil renkte olması nedeniyle fotosentez yaparak besin üreten kısım çanak yapraklar çocuklar. Yani bitkinin kendi besinini üretmesi olayı fotosentezdi. İşte burası da fotosentez yapan kısım. Onun hemen alt kısmında, iç kısmında da taç yaprak var. Taç yaprakta farklı kokular ve renkleriyle böcekleri kendine çeken kısım. Bu sayede hem çiçeği dış etkilerden korur, bu iç kısmı yani üreme organlarını korur, hem de tozlaşma olayına yardımcı olur.
Çiçek sapı, çanak yaprak ve taç yaprağı üreme hücreleriyle birlikte çiçek sapına bağlayan ve bir arada tutan kısım da çiçek tablası çocuklar. Hem üreme hücrelerini, bakın şu kısımdan bahsediyoruz, hem üreme hücrelerini hem de yaprakları, çanak yaprak ve taç yaprağı bir arada tutup çiçek sapıyla bağlantısını sağlayan kısım da çiçek tablası olarak adlandırılır. Dişi organı inceleyelim şimdi de çocuklar. En alt kısımda bakın burası yumurtalık bölümü. Yumurtalar ve tohum taslağı burada yer alıyor çocuklar. Peki nasıl döllenme gerçekleşiyor? Şimdi tepecik kanalıyla döllenme başlıyor. Tepecikte yapışkan maddeler var. Burası yapışkan bir yüzey. Yapışıyor polen buraya ve burada üst bölümüne yapıştıktan sonra artık dişicik borusuyla tepecikten yumurtalığa inmesi sağlanıyor buradaki polenin ve bu sayede de döllenme olayı gerçekleşmiş oluyor. Erkek organa baktığımızda sapçık ve başçık olarak iki kısımdan oluştuğunu görüyoruz çocuklar. Burada sapçığın görevi başçık kısmını taşımak. Başçıkta ise polen keseleri bulunuyor ve bunların içerisinde de, keselerin içinde de polen taneleri bulunuyor. Bunların her biri polen taneleri. Bunlar da erkek üreme hücresi çocuklar. Ve ne demiştik konunun başında? Bazı çiçeklerde hem dişi hem de erkek organ bir arada bulunur. İşte buna tam çiçek denir demiştik. Bazılarındaysa yalnızca bir tanesi bulunur. Buna da eksik veya yarım çiçek deniliyor demiştik. Tozlaşma olayıyla devam edelim. Tozlaşma çocuklar polenlerin dişicik tepesine ulaşması olayı tozlaşma, yani polen kesesi patladı, polenler saçıldı çeşitli etkilerle biraz sonra söyleyeceğiz. Ve bu etkiler sonucunda gelip dişicik tepesine yapıştı. İşte buraya kadar olan olay tozlaşma çocuklar. Peki bunu neler etkiliyor? Rüzgar, yağmur, arılar, insanlar, kuşlar, böcekler tozlaşmayı etkileyen faktörler arasında. Ancak tozlaşma aynı tür bitkiler arasında gerçekleşiyor çocuklar. Farklı türdeki bitkiler tozlaşma yapamıyorlar. Bunu da unutmuyoruz. Aynı tür bitki olmak zorunda tozlaşma için. Tozlaşmanın hemen arkasından döllenme olayı gerçekleşiyor çocuklar. Tepeciğe ulaştıktan sonra polen artık dişicik borusuyla yumurtalığa inecek. İşte bu esnada tepecikten yumurtalığa inerken dişicik borusu aracılığıyla inecek ya, burada polen tüpü oluşuyor. Polen tüpü yardımıyla, yani dişicik borusuyla tekrar yumurtalığa kadar iniyor ve burada artık döllenme meydana geliyor. Döllendikten sonra ise zigot oluşumu gerçekleşiyor çocuklar. Yani polenle yumurtanın birleşmesi yine zigotu oluşturuyor. İnsanda üremede de sperm ve yumurtanın birleşmesi zigotu oluşturuyordu. Zigot döllenmiş hücre demek. Yine bitkiler için de aynı tanımı kullanıyoruz. Zigot oluştuktan sonra çocuklar artık zigotun etrafında onu besleyen ve koruyan bir yapı oluşuyor. İşte bu yapıda tohum ve tohum bitkilerin eşeyli üremesini sağlıyor. Yani neslin devam etmesini sağlıyor. Tohum uygun şekillerde, uygun koşullarda yine bir yerden başka bir yere taşınabiliyor. Gerek canlılar gerekse doğa olayları sayesinde tohum taşınıyor ve taşındıktan sonra çimlenme olayıyla yeni bir bitki oluşuyor çocuklar. Tohumun da korunması için dışında etli bir yapı oluşuyor. İşte buna biz meyve diyoruz. Biz bunu tüketiyoruz. Bunun temel amacı aslında tohumu korumak. Tohumu korumak için, zarar görmesini engellemek için meyve oluşuyor. Bir de tohumun dışında. Dolayısıyla tohum bu iç kısım, bu kısımda şeftalinin meyve kısmı. Bitkilerin yaşam döngüsüne baktığımız zaman ilk önce tozlaşmayla başlamamız gerekiyor çocuklar. Polenin dişicik tepesine yerleşmesi olayı tozlaşmaydı. Buradan dişicik borusuyla yumurtalığa iniyor ve yumurtalıkta döllenme olayı gerçekleşiyor ve burada artık zigot oluşuyor. Zigot oluşumundan sonra da bunu koruyabilmesi için tohum oluşuyor çocuklar. Etrafında bir çenek oluşuyor ve buna da biz tohum diyoruz. Tohumun korunması için de meyve oluşuyor ve tohumu korunur hale getiriyor. Meyve oluşumundan sonra ise tohum uygun şekilde çimlenirse eğer genç bitki oluşuyor. Genç bitki de tekrar olgun bitkiye dönüşüyor ve tozlaşma için yeterli yetişkinliğe gelmiş oluyor çocuklar. İşte bu da bitkilerin yaşam döngüsü tozlaşmayla başlayıp olgun bitkiyle devam ediyor ve sürekli döngüsel bir süreç ile üreme sağlanmış oluyor. Meyve oluşumundan sonra çimlenme olduğunu söylemiştik çocuklar. Nasıl gerçekleşiyor? Örneğin ağaçta yaşayan bir maymun aldı meyveyi yedi. Yedikten sonra ne oldu? Çekirdek kısmını, yani tohumun bulunduğu kısmı toprağa attı. Normalde tohum uyku halinde, yani meyvenin içerisindeyken herhangi bir çimlenme olayı gerçekleştirmiyor. Ancak tohum uygun koşullar sağladığı zaman çimlenmeye başlıyor çocuklar. Çimlenme sonucunda büyüyüp gelişerek de yeni bir bitki oluşuyor. İşte bu olay çimlenme olarak adlandırılıyor.
Pamuk içerisinde fasulye çimlendirme deneyini eminim hepiniz yapmışsınızdır çocuklar. Bu çimlenme deneyi aslında çok basit ve çimlenme için neler gerekli çok da güzel uygulayarak ayırt etmemizi sağlayan bir deney. Çimlenme için çocuklar ışık gerekli değil. Çünkü çimlenme esnasında henüz fotosentez yapmıyor bizim bitkimiz. Yani bir yaprak oluşmadığı sürece fotosentez yapmıyor. Ancak uygun ortam koşullarının oluşturulması gerekiyor. Uygun ortamlarda çimlenme gerçekleşiyor. Eğer uygun değilse ortam kesinlikle çimlenme gerçekleşmiyor. Bunun için sıcaklık bizim etkenlerimizden bir tanesi. Uygun sıcaklık 18 ile 25 santigrat derece arası uygun sıcaklık değerinin olması gerekiyor. Ve bitki henüz fotosentez yapmadığı için solunum ihtiyacı var ve bunun için de oksijen gerekli çocuklar. Ve bu iki değer yalnızca yeterli olmuyor. Bir de suya ihtiyacımız var çimlenme olayımız için. Çimlenme bittikten ve yaprak oluştuktan sonra artık bitki fotosentez yapmaya başlar. Fotosentezle birlikte de kendi besinini üretmeye başlar. Yani artık ortamda ışık gerekli hale gelir, oksijen ise gereksiz hale gelir. Ancak burada yine sıcaklık ve su ihtiyacı devreye girecek. Çimlenme esnasında ise bitki fotosentez yapamaz çocuklar. Bunu unutmuyorsunuz. Bu kesinlikle unutmamanız gereken önemli bir etken. Çimlenme bittikten sonra ise artık bitki fotosentez yapacağı için ışık ihtiyacımız var ve fotosentez yaparak bitki büyür, olgun bir bitkiye dönüşür ve tekrar tozlaşmayla tohum süreci ve çimlenme süreci başlamış olur çocuklar. Çiçeğin kısımlarıyla devam edelim çocuklar. Bakın burada verilen dişi organ. Dişi organın üst kısmı dişicik tepesi. Dişicik tepesinden yumurtalığa inen polenin izlediği yol dişicik borusuydu. Ve 3 numarayla gösterilen bakın erkek organ. Renkli bir yaprak gösterilmiş. Burada renkli yaprağı göstermiş. Taç yapraktı. Çanak şeklinde olan alttaki yaprak fotosentez yapan yaprak, çanak yaprak ve çiçeği de gövdeye bağlayan kısım çiçek sapıydı. Verilen 4 ortamda çimlenme olan ortamları belirlememiz isteniyor. Çimlenme için neye ihtiyacımız vardı çocuklar? Sıcaklık, oksijen ve suya ihtiyacımız vardı. Sos demiştik. İşte burada o zaman aydınlık ortam, karanlık ortam, aydınlık ortam, aydınlık ortam. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Baştan buraları eleyebiliyorum. Yani buraya bakmamıza gerek yok. Birinci ortamla başlayalım. Sıcaklık değerim 25 santigrat derece. İdeal sıcaklığım 18-25 santigrat dereceydi. Yani tam sınırda ama yine de uygun. Nemli toprak. Su da var.
Ve kabın ağzı açık. Demek ki oksijen de var. O halde birinci ortamda çimlenme gerçekleşiyor. Hemen ikinci ortama bakıyoruz. 25 santigrat derece uygun, nemli toprak uygun ve yine ağzı açık, oksijen var. O halde ikinci ortamda da çimlenme gerçekleşiyor. Üçüncü ortama bakıyorum. 20 derece uygun bir sıcaklık, nemli toprak, su da var ancak ağzı kapalı. İşte ağzı kapalı demek oksijen yok demek. Oksijen yoksa çimlenme de yok çocuklar. Burada çimlenme gerçekleşmez. Hemen dördüncü ortama bakıyorum. 25 santigrat derece uygun, kuru toprak. Kuru toprakta buradaysa su yok çocuklar. Ağzı açık, oksijen var ancak su yok. O halde dördüncü ortamda da çimlenme gerçekleşmez diyoruz. Bitkinin yaşam döngüsünü soruyor çocuklar. Tozlaşmayla başlıyordu hatırlarsınız. Tozlaşmanın hemen ardından döllenme olayı gerçekleşiyordu. Döllenme sonucunda artık tohum oluşuyordu ve tohum oluşumundan sonra meyve oluşuyordu. Meyve oluşumundan sonra çimlenme ile birlikte genç bitki oluşuyordu. O halde sıralamamız 3, 1, 2, 4, 5 ve 6 şeklinde olmalı. Böylece bu ders videomuzu da tamamlıyoruz. Bir sonraki derse kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.